Biliyor şu anda. Yalnız görüşleri yok şu an. Görüşleri olmadığını görüyoruz.
Look at the cleanse, look at the moves!
Faker sıçradı, sıçratıyor, Faker sıçratıyor.
Faker! What was that?
Faker aldılar ama Ruler ölmek üzere.
İşte bunların var ya canı iki tane 7.65'e bakıyor işte. Bunlar var ya böyle kaypak ibneler bunlar ya.
Attı.
Huni düşüyor, Huni düşüyor.
QA Beng'i almaya çalışıyor arka tarafta. Huni düştü şimdi. Huni son bir hasar lazım. Gelecek mi? Hayır, o hasar gelmedi.
Wolf.
Huni hala hayatta ama Wolf öldü. SSG şampiyonluğa gidiyor.
Bitti.
SSG Samsung Galaxy şampiyonluğa gidiyor.
Bakın Batırınkini görmüş kancık eşek gibi bakın suratına öyle. Ben bakın.
2017 Dünya Şampiyonası'nın rövanşını alıyorlar burada.
Vay ırk.
İntikamını alıyorlar. İnhibitörü
Alacaklar ama 30 saniye var. Ama dümdüz inhibitörün üstüne Nexus'a gidebilirler ve ışınlan da geliyor. Bitirecekler. Işınlan da geliyor. Bu bitmek üzere artık.
Öldürecek bu herifler beni.
Tek başına savaşıyor.
Kurtarın ne olur.
İnanılmaz, inanılmaz. Kaldı. Blank arada kaldı. Bıraktılar mı her şeyi? Hayır, hala onları öldürmek istiyorlar. SKT tamamen öldürmek istiyorlar.
Ruler.
belki daha çıkarmak istiyorlar. Bitiriyorlar. Bitti. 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 Samsung Galaxy 2017 Dünya Şampiyonu bitti. SKT'nin hanedanlığı bitti. Sona erdi ve SKT'nin olduğu bir dünya şampiyonasında SKT dışında bir dünya şampiyonu var artık.
Ve böylesine bir hezimet olur gibi değil. Özellikle yani yenilginin sebebinin son yapılan hatanın FAKER tarafından olması oldukça inanılmaz şaşırtıcı. Faker'ı görüyoruz zaten. Tamamen öne kapanmış vaziyette. Takım savaşı başlamadan önce dedik yani Faker'ın 10 saniye ihtiyacı var. Neden sıçrası yok? Ruler o pozisyonu o kadar iyi gördü ki yani belki de sıçranın gelmesine 3-4 saniye kala ve Faker'ın çöktüğünü görüyoruz. İlk defa, ilk defa Faker'ı böyle pozisyonda görüyoruz.
Yalnız oyunun kaderi de çok değişik. Ruler bu oyun boyunca özellikle 3. oyunda bütün sıçrasını hep defansif kullandı. Bir kere ofansif kullandı. Onunla da kupayı getiren isim oldu.
Onda da kupayı getiren isim Bang oldu aslında. Çünkü Ruler'a attığı ultiyle Ruler'ı CoreJJ'ye gönderdi ve CoreJJ Ruler'ı kurtarabildi orada. Ve takımları görüyoruz. Bu muhteşem finale tanıklık ettik. Bu muhteşem finali sunduk. Sözü artık analiz masasına bırakıyoruz.
Sunucularımıza güzel anlatımları için teşekkür ediyoruz. Ve 2017 Dünya Şampiyonu SKT'yi 3-0'la deviren Samsung Galaxy oluyor. Ve SK Telecom T1 cephesine baktığımızda, özellikle Faker'ın şu anki haline baktığımızda ne kadar üzüldüğü, hanedanlığının adeta çöktüğü de ortada.
Şu anda gelen Samsung oyuncularının elini sıkmak için son anda ayağa kalktığını görüyoruz ve yüz ifadesi gerçekten sanırım ağlıyor. Çok kötü durumda. İlk kez Faker'ı böyle görüyoruz ve kariyeri boyunca uluslararası arenada sadece ikinci kez 5 maçlık bir seri kaybediyor.
Ama Faker'ı böyle görmek inanılır gibi değil gerçekten. Ama sonda küçük de olsa bir hata yaptı. FAKER da hata yapabiliyor. Fakat ufak hatalar, o onu kazandı, bu bunu kaybetti falan önemli değil. Buraya gelene kadar şeyi görmüştük. SKT tamamen tecrübesi, biraz etrafındaki aurası ve FAKER sayesinde.